Herkese selam. Aydın, Didim, Akbük bölgesindeyiz. Burada size üç artı bir bitişik nizam, müstakil bahçeli, müstakil girişli bir villa tanıtacağım. Villamız full eşyalıdır. Eşyalar sıfırdır. Birazdan zaten detaylı kısmına geçeceğiz. E, fiyat olarak altı milyon beş yüz bin Türk lirası. E, giriş katta salon, ayrıyetten bir odamız var. Amerikan mutfak, bir de ortak kullanım W C'miz var. Bir üst katta ise iki tane odamız, bir tane ortak kullanım banyo W C'miz ve giriş katta da, üst katta da, birinci katta da full deniz manzaramız var. Ee, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Şimdi detaylı video kısmına geçelim. Herkese selam. Şimdi villamızın iç kısmına geçelim. Ee, çelik kapıdan girer girmez hemen sağ tarafta bir vestiyer alanımız var. Buraya ayakkabılarınızı, ceketinizi e, asmanız için güzel, kullanışlı bir vestiyer alanı yapılmış. Hemen onun ilerisinde Amerikan mutfak salon var. Bu salon kısmından e, boydan boya sürgülü bir kapı yapılmış. Bu sürgülü kapının arkasında ise muhteşem bir deniz manzarası var. Sadece villaya ait bir oturma alanımız var. Buradaki bitişik nizamda yer alan e, komşumuzla bize ayıran suni çim yapılmış. E, full deniz manzaralı, dediğim gibi buradan giriş kattan ve e, birinci kattan full deniz manzarasını görebilirsiniz. Dediğim gibi yandaki bitişik nizam komşumuzla suni çimden e, ayrılmış. Burada herhangi bir bağımız yok. Burada e, altı kişilik e, bir masamız var. E, burada keyifli saatler, keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Hemen bir salon kısmına geçelim. Evin içinde gördüğünüz bütün malzemeler, beyaz eşya, koltuk, halı, masa, sandalye hepsi fiyata dahil arkadaşlar. Gördüğünüz bütün işte televizyondur, buzdolabıdır. Hemen şurada L şeklinde giden bir e, mutfak alanımız var. Hemen başında Vestel marka bir buzdolabımız var. E, onun hemen yanında gene Vestel marka bir fırınımız var. E, lavabomuz ve Vestel marka e, bir bulaşık makinemiz var. Gayet kullanışlı, mutfakla ilgili bütün malzemelerin sığabileceği e, büyüklükte bir e, mutfak dolabımız. E, hemen burada işte üç kişilik, tek kişilik e, koltuklarımız var. E, duvar güzel bir şekilde dizayn edilmiş tahtalardan. E, şurada da televizyon ünitesinde görebilirsiniz. Aynı dizayn var. E, güzel, e, sade ama gerçekten göze hoş gelen e, bir dizayn yaratılmış salon kısmında.
E, dediğim gibi Amerikan mutfak. Buradan hemen çelik kapının karşısında hemen bir W C alanımız var. E, lavabomuz, e, klozetimiz, hemen içeride bir çamaşır makinesi var ve çamaşır makinemiz de Vestel marka bu arada. Hemen çelik kapıdan girer girmez sol tarafta ise bizi bir yatak odası karşılıyor. Çift kişilik yatağımız, e, ve bir, iki, üç gözden oluşan, e, elbise dolabımız var. Bunların hepsi, bu malzemelerin hepsi sıfır arkadaşlar. E, gayet yani alanda kalmış, öyle söyleyeyim size. E, odalar gayet geniş olduğu için, e, iki kişilik yatak, büyük bir elbise dolabı yerleştirilmesine rağmen, e, gene de, e, büyük bir alan, e, bizi karşılıyor. Büyük bir alan bize kalıyor, öyle söyleyeyim. E, tavan ışıklandırmaları, e, sade, e, fakat bu modeller yeni modeller, gayet göze hitap eden modeller. Bir üst kata çıkalım. Üst kata çıkarken merdivenlerin sonunda sağ tarafta bizi ikinci odamız karşılıyor. Bu da birinci odamız kadar geniş. Birinci odayla aynı şekilde dizayn edilmiş. İki kişilik yatağımız, gene üç bölümden oluşan elbise dolabımız. E, alt odadaki gibi gene bize, e, geniş boş alan kalıyor. E, odalar gerçekten geniş, kullanışlı. Tavan yükseklikleri çok çok iyi. E, pencereler antresit gri, boydan boya pencereler yapılmış. Doğal ışıkla çok rahat bir şekilde, e, odayı aydınlatabileceğimiz büyüklükte. E, hemen merdivenlerin karşısında, üst kata çıkarken merdivenlerin karşısında çamaşırlarınızı asabileceğiniz, işte bir, e, mola verebileceğiniz, bir kahve içebileceğiniz ama masa sandalye burası sığmaz bir balkonumuz var. Balkon alanını da gösterelim. Balkon alanından dahi full deniz görüyor. Hemen merdivenlere çıkar çıkmaz sol tarafta ortak kullanım banyo W C alanımız var. Ee, burada klozetimiz, burada lavabomuz. Lavabomuz gayet geniş, kullanışlı. Şurada bir yarım, e, camdan oluşan bir duşakabinimiz var. Gayet geniş. Tavan yüksekliği gayet iyi. Ee, yani fayanslar zeminde altmışa altmış fakat, e, duvarlarda altmışa yüz yirmi kullanılmış. E, gayet renk tonları da koyu renk tonları. Gayet sade ve şık gözüküyor. Şöyle bir banyo lavaboyu da bir ayrıntılı gösterelim.
Hemen banyo lavabodan çıktıktan sonra yan tarafta gene aynı boyutlara sahip üçüncü odamız var. Bu üçüncü odamızı büyük ihtimalle buraya alan kişi, aile kendi arasında tartışacak. Çünkü bu oda arkadaşlar uyanır uyanmaz hemen denizin dibine kadar görebileceğiniz full artı full deniz manzaralı. Kaan şu köşeye geç, oradan bir konuşmamıza devam edelim. Yani bu yatak odası için büyük ihtimalle aile birbirine girecek. Öyle söyleyeyim size. Full deniz manzaralı, yani uyanır uyanmaz kafanızı kaldırdığınız zaman şöyle muhteşem bir manzarayla karşı karşıya geliyorsunuz. E, fiyat altı milyon beş yüz bin lira. E, full artı full eşyalı, öyle söyleyeyim size. Yani sadece özel eşyalarınızı alıp gelip yerleşebileceğiniz e, şekilde dizayn edilmiş. E, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. altı milyon beş yüz bin T L. E, kendinize iyi bakın.